Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Blogger ile Google ADS sayesinde biraz para kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Blogger'da ilk önce bir tane hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. Blogger.com üzerinden bir tane hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. Hesap oluşturduktan sonra ayarlardan kendimize göre özelleştirmeleri yapıyoruz ve tema ayarlarından kendimize göre bir tema seçiyoruz. Daha sonra temayı tekrar kendimize göre özelleştiriyoruz. İşte başlıkları falan koyuyoruz. Daha sonra yayınlar kısmından arkadaşlar ChatGPT'ye yazdırdığımız blogları arkadaşlar buraya sırasıyla yapıştırıyoruz, düzenliyoruz. Canva'dan güzel kapak tasarımı yapıp onlara ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra böylece bir sürü bloglarımız oluşmuş oluyor. Daha sonra blogları oluşturduktan sonra şuradan sol menüden kazançlar kısmından arkadaşlar Blogger'dan bir tane şey oluşturuyoruz. Şurada oluştur, Google AdSense hesabı oluştur gibi bir şey yazacak arkadaşlar. Buraya tıklayıp Google AdSense hesabımıza gidiyoruz. Buradan gerekli bilgileri doldurduktan sonra ve sitemizi AdSense hesabımıza bağladıktan sonra arkadaşlar çok kolay bağlaması zaten yapacaksınızdır. Bağladıktan sonra arkadaşlar her şeyimi yaptıktan sonra bu bizim için blogumuzu inceleyecek. Daha sonra eğer inceledikten sonra eğer onaylanırsa blogumuza reklam göstermeye başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar adım adım gidelim. Blogger'da hesabımızı oluşturduk. Google AdSense'de hesabımızı oluşturduk. Daha sonra web sitemizi kendimize göre özelleştirdik. Ben böyle kendime göre özelleştirdim arkadaşlar. Böyle bloglarımda birkaç tane blog yazdım arkadaşlar. Daha sonrasında bloglarımıza bir tane domain almamız gerekiyor. Yani şu salih.store. Bu domain arkadaşlar ben kendim aldım. Normalde size gelen ücretsiz domain blogspot.com'dur arkadaşlar. Bu blogspot.com'u değiştirmek için domain.com üzerinden arkadaşlar bir hesap oluşturup daha sonra domaini arayıp şuradan domaini aradıktan sonra arıyorsunuz. Sonra search arama kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Kendimize bir domain satın alıyoruz. Daha sonra satın aldığımız domaini Blogger hesabımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Bağladıktan sonra artık domainimiz de bağlanmış oluyor. Daha sonra güzel bir tema, eğer oradaki mevcut temaları beğenmediyseniz buradan bir tema indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra templates.com üzerine gelin arkadaşlar. Burada 2023'ün son temalarına göz atın. Mesela atıyorum şu tema arkadaşlar. Beğendim bunu, tıkladım. Geldim şöyle şuraya. Şu temaya ücretsiz versiyonunu indir diyorum. İndirdikten sonra zip dosyasına klasöre ayıklıyorum. Daha sonra şuradan temadan tema şuradaki tıklıyorum şu işarete. Geri yükleye tıkladıktan sonra o çıkardığım dosyayı seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra temamı düzen kısmından düzenliyorum ve sitemi hazır hale getiriyorum arkadaşlar. Blog yazmaya devam ediyorum. 1000 gösterim başına Google ADS'de bizi işte faturalandırıyor arkadaşlar. Ödül şey çıkartıyor arkadaşlar. Kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Google ADS sayesinde, Google AdSense sayesinde daha doğrusu. İşte arkadaşlar böyleydi bu videoda. İyi günler.